Merhaba arkadaşlar, ben Prolar Oyunda kanalından Sarper. Bugün yeni bir mod tanıtımında daha beraberiz. Tanıtacağım mod Better Storage. Öyle yazılıyor galiba. Yok. Better Storage, aynen. Şu A yerine E yazmışım. Olsun. Şuradan itemlarımızı alalım. Bunlar itemlarımız. Bu mod farklı farklı kitaplar ekliyor. yedi tane ekliyor galiba. Evet. Parser Stays bunu ekliyor. Morphing beş ekliyor. Security beş ekliyor. Shock üç ekliyor. Trigger bir ekliyor. Unlocking beş ve Lockpicking beş ekliyor. Evet. Ve bu backpack ekliyor ama çok kötü bir backpack, yani hiç tavsiye etmediğim bir backpack ekliyor. Belki Ender Backpack tavsiye ediyorum. Evet, başta buna geçelim. Refined Diamond Chest. Gördüğünüz gibi şu üç yer, buraları o ekliyor, yani altı yer daha fazla ekleniyor. Yani çifte chest yaparsanız on iki yer daha fazla ekleniyor. Bu böyle yapılıyor. Herhangi bir tahta üç tane, dört elmas ve bir tane de elmas blok. Yani tavsiye etmiyorum, yapmayın. Hani o kadar elmas harcamaya ne gerek var? Şimdi backpack. Bunu da tavsiye etmiyorum. Bu böyle. Sırtınıza alamıyorsunuz ama. Yani böyle koyuyorsunuz. Şey gibi, sandık gibi. Evet, bunun yapımında bunun yapımında üç, yedi tane deri, bir tane wool, bir tane de gold ingot. Hiç değmez. Bu emerald. Emerald da mı bir tane ekliyor? Hayır, emerald iki tane ekliyor galiba. Aynen, emerald iki tane ekliyor. Yaparsanız şu emerald belki. Onun için de çok fazla emerald arıyorsunuz. Bu copper. Tin.
Iron. Hepsinin yapımı aynı, sadece hangisi yazıyorsa ondan. Mesela bu gold, gold koymanız lazım. Bir gold blok. Bir tane, dört tane de gold pardon. Silver ve zinc. Yapacaksanız emerald yapın. Yani. Evet, şimdi çok havalı iki şey kaldı. En havalısı bence şu armor stand. Bunları atayım, hatta kalsın. Bir. Evet, armor stand'ı en son göstereceğim. Ender backpack düşündüğünüz gibi. Ender chest gibi. Bunu atıyorsunuz. Bunu kırsanız bile her zaman içinde kalıyor. Acaba şu backpack için de mi aynı? Mesela bunun içine bunu atalım. Bunu kıralım. Hayır. Bunun içinden düşüyor. Yani yapacaksanız Ender backpack yapın. Ender backpack de nasıl yapılıyor? Bakalım hemen. Ender backpack yapılmıyor galiba. Ender Ender backpack yapılmıyor galiba ama evet, yapılmıyor. Ama kullanışlı bir şey. Ve şimdi geldik en havalısına. Armor stand. Bu böyle. Mesela sizin diamond setiniz var diyelim. Bu diamond seti geliyorsunuz direkt. Direkt sağ tıkla böyle koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi armor standı yani böyle çok havalı gözüküyor ve direkt sağ tıkla tekrar alabiliyorsunuz. Tabi boş elle alabiliyorsunuz. Böyle kullanışlı bir şey. Nasıl yapılıyor bu? Ona da bakayım hemen. Armor stand. Burada. Bu da onunla aynı işi. Aynen, bu ikisi de aynı zaten. Bakalım. Bunun yapılışı. Nasıl bilmiyorum. Ama olsun. Evet arkadaşlar. Bir mod tanıtımında daha beraberdik. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kısacası görüşürüz yani.